Herkese merhaba arkadaşlar. eFootball iki bin yirmi iki mobilde yeni bir online maç ile karşınızdayım. Evet arkadaşlar, en sonki videomuzda birinci klasmana yükselmiştik. Siz hangi klasmandasınız? Hangi bölümdesiniz arkadaşlar? Birinci klasmana ne kadar kaldı? Veya birinci klasmana çıktınız mı? Yorumlara yazın bakalım. Bu şekilde klasman yükselme, derece kasma e, maçların daha fazla gelmesi için videoyu beğenmeyi mutlaka unutmayın arkadaşlar. E, birinci klasman maçlarımıza devam edeceğiz tüm hızıyla. Güzel bir beğeni yaparsanız da bugünlerde destek olursanız da sevinirim arkadaşlar. Çok fazla uzatmadan hemen maça diyelim. Rakip gelsin bakalım. Ee, birinci klasmandayız. İlk maçımıza çıkacağız klasmandaki. Haydi bakalım rakibimiz gelsin. iki bin altı yüz seksen yedi derecemiz, yani daha takım gücümüz var daha doğrusu. Ee, genelde ama bu rakamı görünce derece aklıma geliyor arkadaşlar. iki bin altı yüz seksen yedi takım gücümüz var. Kolektif güç yani yeni adıyla. Ee, oyunda hatalar, sıkıntılar var. Çok fazla kardeşimiz şikayette bulunuyor. Evet, hatalar, sorunlar var ama inşallah e, düzelmesini ümit ediyoruz arkadaşlar. Bakalım, bekleyip göreceğiz. Bir güncelleme olacaktır mutlaka diye. Bu arada coins fiyatları çok pahalı arkadaşlar. Yani eFootball parası. Bu arada geri işareti kayboldu. Rakip gelmek üzere. Gelsin bakalım. Öncelikle bir işaret gelecek karşımıza. Geldi. Tamam, ilerle dedik. Gelsin bakalım rakibimiz. Konuşmaya devam edeceğiz. E-futbol parası çok pahalı. Üçüncü ligden iki bin beş yüz küsürlük bir takım gücünde rakip geldi. Üçüncü klasmandan geldi rakip yani. Geri sayım başladı ama ekran gelmedi. Heh, şimdi geldi. Ee, Ronaldinho yana bakıyor. O zaman Kaka ile başlayalım. Ee, Michael Owen'la devam edelim. Tamam, bu şekilde çıkalım. Rakibin kadrosu. Oo. Full kırmızı efsanevi. Kadro müthiş. Ateş ediyor. Kadro güzel. Rakibin kadrosu güzel. Güzel bir maç bizleri bekliyor arkadaşlar. Ee, dediğim gibi e-futbol parası çok fazla pahalı. Bu seneki benim top açılımlarım biraz daha farklı olabilir arkadaşlar. Bilmiyorum ama çok fazla yani e, Konami'ye para yatırıp da top açılımı yapmayı çok fazla düşünmüyorum. Tabii yeni oyuncu gelince bizim gözümüz de donuyor. Ayrı bir konu ama bakalım, farklı bir politika izlemek istiyorum bu sene. Samuel Eto'o'nun vuruşuyla maça başlayacağız. Yeni bir oyuncu gelmedi henüz. Yeni bir oyuncu gelirse tabii ki e, şeyimiz farklı olur. Özellikle Drogba, Nistelrooy gibi. Romario, Michael Owen. İlk plasemiz gelir mi? Az farkla. Bir oyun dondu gibi. İlk tehlikeli atak Michael Owen'la geldi.
Güzel, iyi başladık. Defans konusunda çok zorluk çekenler vardı arkadaşlar. Ee, biliyorsunuz imleç değişikliği şu anda manuelde olduğu için, yani otomatiğe de alsanız manuele dönüyor. Ee, buradaki tavsiye edeceğim konu, ay güzel geçti Neymar. Defans konusunda defanstan oyuncu seçip basmamanız kesinlikle. Bilmiyorum, bir pozisyon gelirse anlatmaya çalışırım. Daha iyi anlatmaya. Ro- Michael Owen gelmedi. Bu arada Romario şu anda benim yeni gözdelerim arkadaşlar. Yani iki bin yirmi birde çok fazla şey yapmıyordu. Ee, yedeklerde bekletiyordum daha çok. Bu arada güzel paslaşarak geldik. Kaka önünde güzel bir boşluk. Beckham'a doğru. Beckham çapraz pozisyonda. Çaprazdı. Bayağı bir çaprazdı. İkinci tehlikeli pozisyonumuzu oluşturduk. Romario dediğim gibi arkadaşlar yeni gözlem. Gerçekten elinizde varsa mutlaka değerlendirin. Şu anda e, yani Rummenigge ile birlikte oyunun en iyi iki forvetinden bir tanesi olduğunu düşünüyorum ben. Hafif bir kasma var sanki. Bizde, bizde sakin. Beckenbauer. Oy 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 hayır hayır hata istemiyorum. Ola şansa çıktık sanki biraz. Hayır be, nereye attım? Kaka. Romario'nun önüne doğru. Romario. Beckham çıkar o top. Çıkar çıkar çıkar. Beckenbauer'ın sırtına çarptı. yirmi birinci dakika üçüncü şutumuzu engelledi Beckenbauer. Yanlışlıkla da olsa engelledi sonuç itibariyle. Roberto Carlos güzel bir orta geldi. Kaka'ya doğru Pirlo. Dudak uçuklatan bir şut. Direği yaladı. Pirlo çok yakın geçti ya. Dudak uçuklatan sol ayağıyla vurdu ya. Aslında sağ ayağıyla vursa daha isabetli vurabilirdi sanki. İndirdik ama top bizde değil. Alphonso Davies kadrosu da çok iyi bu arada rakip takımın. Makalele ile aldık, çok güzel. Bir verkaç. Ya verkaçları tam oturtamıyorum bu arada ya. Beckham, Romario kaçıyor. Romario bizim yüzümüzü kara çıkartmaz. Romario yüzümüzü kara çıkartmaz. bir sıfır öne geçirdi. Bu golü hak etmiştik ya. üç tane net pozisyona girdik. Ya dördüncüde bir gol olsun bir zahmet yani. Romario bir gol daha gelir mi? Michael Owen'a doğru. Michael Owen bir dudak uçuklatan şut daha deneyelim. Michael Owen'la sert bir şut çekmemiz gerekiyordu. Dudak uçuklatan şutu soruyorlar. Şutu geriye doğru çekmeniz gerekiyor arkadaşlar. Şöyle kavisli bir orta, daha güzel güzel orta kestik. Pirlo bir dudak uçuklatan daha vurur musun? Hayır bak ne yaptık lan, pasa mı bastık? Ne oluyor orada? Bir şeyler yaptık ama. Beckenbauer dön kaleye. Casillas. Hayır. Hayır Messi kaleci. Messi. Gol mü?
Ne oldu lan orada? Üst direk çizgiden dışarıya mı çıktı top? Oha! Ben gol oldu zannettim ha. Romario. Olaya bak. Oha! Çizgi tam çizgiden çıktı ha. Kötü bir pas oldu be. Böyle bir şey benim başıma ilk defa geliyor. Gerçekten yani çizgiden sanki iç, içeride gibiydi ya. Nasıl gol olmaz? Yani yavaşlatıp yavaşlatmış yani yavaşlatılmış çekimini mutlaka koyarım ben ama sanki çizgiden daha içeride gibiydi geldi bana ya. Oo, çok ilginç ya. Bir maçı durdurup mutlaka izlemek istiyorum yavaşlatılmış çekimde. Top sanki yani tam net göremedim ama pozisyon çok hızlı gelişti çünkü. Messi güzel vurdu. İlk yarının son şutuydu bu da. Çok yakın geçti be. İstatistiklere de bakmadık neyse. Hemen ikinci yarıya gidiyoruz. Gerçekten çok ilginç bir pozisyon. Çizgiye çok yakında, hatta çizginin üstünde bile olabilir. Hatta içeride bile olabilir. Acaba bir baga mı girdi oyun bilmiyorum ama Kaka'ya doğru. Kaka iki sıfır. Kaka, rakip takımın tamamen gardını düşürüyoruz şu anda. Açık oynamak zorunda kalacak şu anda biraz daha. iki sıfır öne geçti. Michael Owen, hatta üç yapabilir miyiz? Ro- Romario'nun önüne doğru Beckenbauer uyandı. Bizde kalır mı? Makalele. Bizde, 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 bizde olmadı. Neymar ay iyi vurur. Lan niye o çok kötü vurmadı mı ya? Şut barını da bayağı doldurdu gördüm ben yani. Bizde Kaka. Hayır oyun neden donuyorsun? Beckham gir araya. Beckham gir araya. Samuel Eto'o. Andreas Iniesta. Tamam güzel. Defanstan oyuncu çekip açmadık e, defansı. Tehlikeli olabilirdi. Kaka'nın önüne doğru. Kaka gidiyor. Kaka gidiyor. Romario'nun önüne. Romario dakikalar altmış biri gösterirken Romario golünü atıyor. üç sıfır net bir skor yapıyoruz. dört olur mu? Neden olmasın? Owen neden bekliyorsun? Owen neden bekliyorsun be? Ah be Michael Owen. Bizde mi? Güzel. Ortada Romario. Nazar değdi sana be. Romario.
Bir oyuncu değişikliği yapalım. Bu oyun niye böyle kasmaya başladı ya? Koparmaya mı çalışıyorsun yoksa? Delikanlı. Orta geldi. Dudak uçuklatan orta. Hayır, hayır. Iniesta kötü vurdu. Hemen oyuncu değişikliğimizi yapalım. Hazır oyun durmuşken. Tamam, enerjileri bitmek üzere. Ee, Ronaldinho'yu alalım. Ronaldo'yu alalım. Rummenigge'yi alalım. Yer değiştirelim. Ha, <laughs> rakibiniz maçı bıraktı. yüz elli iki puan almışız. bin altı yüz elli iki oldu. İlk maçımızı, yani klasman birdeki birinci maçımızı yapmış olduk. Ee, gerçekten çok ilginç maç oldu. Romario'nun muhteşem performansını izlemiş olduk arkadaşlar. Ama o, e, şutu dediğim gibi şimdi videodan sonra daha detaylı editini falan yaparken yakınlaştırılmış çekimde, e, hatta yavaşlatılmış hem de yakınlaştırılmış şekilde tam çizginin neresine topun düştüğünü, e, büyük ihtimalle bakarım. E, dediğim gibi Romario gerçekten, e, bu senenin ben benim gözdelerimden bir tanesi olacak, e, gibi duruyor arkadaşlar. Sizlerin tavsiyeleri nelerdir? Romario hakkında neler düşünüyorsunuz? Performansını değerlendirdiniz mi? E, mutlaka değerlendirmenizi tavsiye ederim. Hatta efsanesi varsa efsanesi bile iş yapar diye düşünüyorum ben Romario'nun. E, dediğim gibi klasman maçlarına daha fazla online bu şekilde klasman yükselme maçları gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi mutlaka unutmayın arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki bölümlerde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.